Herkese merhaba arkadaşlar. Unpacking oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki bin on yılındaki bu eve yerleşeceğiz. Bakalım banyodan başlıyoruz. Haydi bakalım neyi nereye koyacağız? Simsiyah bir eve biz renkli renkli <laughs> eşyalarımızı, e, geldik yerleştireceğiz. Bir tane makyaj çantamız var. Aa, bunlar değiştirilebiliyor. Çok güzel. Bir öncekinde biliyorsunuz şey yapıyorduk. Bir şeyleri değiştiremiyorduk. Bunda yerini değiştirebiliyoruz. Şunları falan da kaldırabiliyoruz. Güzel. Mesela tuvalet kağıtlarını şuraya koysam, bunu da buraya koyayım. Bence çok mantıklı bir hareket. Diş fırçam var. Şu tırnak makası şuraya gelsin. Bir tane şöyle bir jilet varmış. Ha, buraya şunu koyabiliyorduk. Çok güzel. Bir tane kremimizi yerleştirelim. Bu ne? O yani tuvalet kokusu gibi bir şey. Ha, bu yatak odasına. Bunu şöyle şuraya koyalım. Ee, bu şuraya gelsin. Bu da buraya gelsin. Bu neymiş? Hmm, şampuan herhalde. Ha, saç şekillendirici oraya. <laughs> To- tost makinesi değil. Tamam. Şuraya bir çöp kutusu. Bir tane minnak bir ojemiz var. Oje mi o? Ne o? Parfüm mü? Ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya sağlık çantası oraya. Şuraya da şunu koyalım. Evet. Şimdi hemen bir sonraki mutfakmış. Mutfağa geldim. Şu tost makinesini oraya koyuyorum. Şu da yatak odasına bir tişört. Tamam, bura bitti. Geldim buraya. Bu neymiş? Böyle bir bambu çiçeğimiz. He, şuraları açtık. Şimdi bir tane şu baharatlar şurada durabilir. Ee, bu de, bu değil, hayır. Şunu kapa. İkinci çekmece. Ee, plastikler. Bunlar ne? Ee, ekmek kesme şeyini buraya koyabiliriz. Plastiklerimiz var. Bu burada dursun. Şunlar şurada dursa. Bu da burada. Bu burada. Yağlar falan, şişeler şurada dursun. Bu ne? Bu da bir şişe. Su şişesi. Dursun orada. Ee, tamam. Bu da burada. Bu ne? Bu buraya. Dolap üstü. Dolap üstü ve dolap üstü. Tamam. Birinci kutumuz bitti. Bu ekmek kesme tahtası şurada dursun. Şu şurada dursun. Hem bu ne?
Şuraya koyalım. Hmm, bir tane tenceremiz var. Süzgeçimiz. Süzgeç şunun içinde oluyor. Şurada kalsın. Bir şişem daha var. Heh, bunun yeri şurasıydı. Bu boş ver. Bu ne bu? Ha, bu buraya. Şöyle koyalım. Bu da bitti. Ha, bir tencere buraya. Ee, ha, şunu şuraya asalım. Bunu buraya koyalım. Çok mantıklı. Şunu da şuraya koyayım. Burada da yer açılsın. Şu plastiği şuraya koyayım. Bıçak buraya. Kaşık bir alta koyalım. Bu da buraya gelsin. Ha, banyoya aç şuraya. Bu buraya. Bu ne? Kalp buraya. Hmm, ekmek kızartma makinesi burada durabilir. Bu sanki çok buralık değilmiş gibi duruyor ama şurada bir dursun. Bu da buraya. Tamam, bu bitti. Şu ikisini alıyorum. Oturma odası, odasına geçiyorum. Şunu da alıyorum. Bu da çok oturma odalıkmış gibi şuraya tepeye koyalım. Evet. Burada ne yapıyoruz? Bir adet Pisa Kulesi, bir adet de Paris Eyfel Kulesi koyduk. Bu bir kitap. Evet. Şunu şöyle, bunu da böyle. Bir kitabımız daha ama bu çok uymadı oraya. Şurayın yanına koyalım. Bunu şöyle. Bunlar dur. Şurada kalsın. Defterler, oyuncak. Kaldır. He, bir tane bu ne? Böceği varmış. O ne, akrep mi? Akrebe benziyor. Kitap, kitap, defter. Böyle bir kitap. Anam bir sürü kitap varmış ya. Dur şunları şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bu da bitti. Burada ne var? Bir tane şöyle bir biblo bir şey. Bu ne? Koy. Bunlar oyun gibi görüyorum sanki. Bilemedim. Şurada kalsın. Bu. Şunun yanına duvara asaydık ya onu. Hmm. Dur, televizyon kumandası şurada dursun. Aha da çamaşır çıktı. Bu ne? Bu da oyun. Bu oyunu da şunun yanına koyalım. Her taraf oyun dolu. Kitap. Kitap. Şuraya. Tamam. Kollar.
Ee, bu da bir oyun da nereye sığacak acaba? Şuraya koyalım. Yine bir tavuk, kesin ailesi de <laughs> vardır burada. Ee, o zaman şu, bir dakika, dur dur dur. Şunu şuraya koyup kollar şuradaysa bu kolları da buraya getireceğiz. Sonra şunu da şuraya koyacağım. Civciv kardeşler buraya. Bu, bu bir kitap. Ee, buraya. Defter. Şurada. Bu ne? Üzerine böyle televizyon şeyi, battaniyesi. Bir defterde. Bu ne ya? Ne kadar çok defter var. Defter ve oyun her taraf dolu. Şuralara konuluyor mu? Aa, buraya da konuluyormuş. Tamam. Hala çıkıyor. Şuraya koyayım bari. Tamam. Hii, anam yok. Buraya olmaz. Şöyle bir şey yapsam. Bunu buraya getir. Bunu buraya getir. Şöyle koysam. Tamam. Şimdi şunları yukarı al. Çıkı çıkı çıkı. Şunu buraya koy. Şuradan da birkaç tane şöyle koyalım. Tamam. Daha hala var burada. Ee, şunları dörtlemem lazım. Kitapları yanına. Defterleri buraya koyamayacağım. Defterleri nereye koyacağım? Bir kitap daha. Ve bir kitap daha. Şimdi şu yatak odasına bir tane daha üst buldum. Şurada bir tane çamaşır var. Bunu kaldır. Şöyle bir sürü defter var. Şu defter farklı. Ee, he, burada da kitaplar varmış. Dur. O zaman bunları... Ha, o kadar oluyor. O kadar oluyorsa şu defterler buraya sığar mı? Sığmaz işte. İki tanesini koysam. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Şurası çok bir kere şey olmuş. Dur. Burada bir sürü boş alan var.
Bir şeylerin güzelliğine bakmıyoruz. Şunun yanına şunu koyalım. Etrafına bardakları diz. Bu burada kalsın. Şu bardağı da al şuraya koy. Bakar mısın ne kadar güzel oldu. Burası da defter bölümü. Bunlar buraya diziliyor mu? Ha, bak şu an gördüm. Şu C D yerine dizilmiyormuş. Tamam. Bitti. Bir tane de gitarım var. Bu gitarı nereye koyacağım bilmiyorum. En son bakarız. Geldik yatak odasına. Evet. Ayıralım. Bir tane bluz, bir tane tişört, çamaşır, don. Ee, bir tane defterim var. Şöyle koyayım. Bir pijama takım, bir çamaşır daha gönderdik. Bu ne? Bir çamaşır, bir çamaşır. Ee, şöyle bir oyun dursun. Ee, tamam. Şuraya koyalım, şuraya koyalım. Hmm, yastık altı bir müzik dinleme. Ee, dur, kitap şurada kalsın. Kitabı buraya koysam, kitabı buraya bir yere koysam. Hmm, nereye koyabilirim? Kitabı koyacak yer. Şurada kalsın ya. Gel. Bu ne? Dumbbell'ları yine böyle bir yatak altı. Çamaşır, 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 yolla. Şimdi şurada bir dakika, siyahlar, bordo, beyaz, beyaz. Gel bakalım, buradan yer açalım. Şu beyazları şöyle koyalım. Bak bak. Böyle dizeceğim bunları. Siyah şuraya. Böyle geniş geniş dağıtmış. Olur mu öyle şey? Sen bunları buraya alacaksın. Ben de oraya dizeceğim. Ne çıktı? Evet, buralarda bir şey yok. Birinci çekmece senin. Hatta buraya da kravatlarını koyuyoruz. Tamam. Mis. Kapatır mısın? Kapan. Aç. Şimdi burası da benim. Şöyle iki, şöyle üç. Şuraya geliyoruz. Şunlar şöyle siyah gri bölümü. Şunlar morlar.
Şöyle, şöyle. Daha çıkar bunlardan net. Tişörtlerini şöyle koymuş. Bu tişörtleri böyle koyalım. Altı buraya koyalım. Mesela şunun asılması lazım. Şunu as. Şu benim pijamaları şuraya koyalım. Tişörtlerimi dur şöyle. Elbisem şuraya as. Bir tane ayıcık. Ee, bu var. Bu ne? Bunu da as. Bunu buraya, bunu buraya. Pantolonumu asmayayım. Gideyim oraya koyayım. Bir kotum daha var. Tişörtüme, tişörtüme yer kalmadı. O zaman aşağı iniyorum. Şurayı kapa. Bir eteğim varmış, astım. Bir eteğim daha varmış. Onu nereye asacağım acaba? Pantolon. Ee, ayakkabılarını azıcık şu tarafa alabilir miyiz? Terlikleri şu arkaya at. Heh, şunlar benimkiler. Aa, bir tane daha çıktı. Etek. Etek asılmıyor ona. Bir tane daha çıktı. Ha, bu da asılmıyor. Şunu asabilirim. Ee, şu çekmeceye şu tişörtler konulmuyor. Şunu koyabilirim. Şapka da konulmuyor. Dur, şapka şurada kalsın. Bir tane şunu... Ah, kapanmıyor. Şu şurada dursun. Bu ne? Aşağıya yine mat. Ee, buldum. Şuraya etek. Neredeydi eteğim? Şu. Bu eteği astım. Çantam. Şurada kalsın. Topuklu ayakkabım. Bunu koy. Bir tane daha topuklu. Şunu boş ver. Ee, bluz. Hmm. Bluz burada kalsın. Şunu şuraya koy. Bunu as. Tamam, bunlar şöyle kalsa. Hmm. Dur. Hmm. Bunu da buraya koy. Şurada yer varmış ya. Buraya koyabilirmişim. Neyse. Tamam, kapat. Bura böyle. Oturma odasına geldim. Bunu asacak yerim var mı? Yok. Mutfakta da asacak yerim yok. Ben bunu nereye asacağım? He, asacak yerim yok. Şuraya.
Ha, bu buraya olmamış. Bunu nereye koyacağım? Şimdi bunu yine yatak altı koysak çok mantıklı oldu. Bunu nereye koyacağım? Ee, şunları şöyle koysam. Bunu buraya alabiliyor muyum? Hayır. Ha, bunu böyle alabiliyormuşum. Çok güzel. Bir bu kaldı. Ay koskoca diplomamı nereye asacağım ben? Tuvalete asayım <laughs> bari. Tuvalete de asılmıyor. Bunu buraya asabilmem lazım. Dur bakayım, bunları alabiliyor muyuz? Hayır. Şunlar şuraya konuluyor mu? Aa, konuluyormuş. O zaman bunu yatak altı. Koskoca diplomayı asacak evde <laughs> yer kalmadı. Ne diyor bununla ilgili? Buraya güç bela sığdım. Evet, doğru. Çok güç bela sığdı. Banyoya bir bakalım. Çekmece de açık kalmış. Manzaralı duş. Ha, şey var. Dışarıda ne onun adı? Cam açık olduğu için <laughs> manzaralı diyor. Bu ne? Tüm kahveler granül değilmiş. Onun yanına taşımak kulağa çok ciddi geliyor. He, devam ediyoruz. iki bin onda birinin yanına taşındık. Sevgilimizin herhalde. iki bin on ikiye geldik. iki bin on ikide böyle bir yerdeyiz. Ve burası yine bizim yapmış olduğumuz ilk oda. Tuvalet var. Yatak odası var. İki tane. Ha, biz yapamadık. Onunla taşındık kendi evimize tekrardan galiba. Ama bir sürü de eşyalar var. Var olan eşyaların arasında bunları tekrardan yerleştirmeceler. Yastık altı.
Kitaplar. Dur bakalım nasıl sığacağız. Kartpostal. Şu defter. Bir tane defter. Yani şurada şöyle kalsın. Tamam, bu bitti. Aa, böceği de almış gelmiş bak. Akrebi. Ha, oradaki akrebi gelmiş. Yanına almış. Bir sürü de kitabı var. Arkadaş. Boyalar. Çantası nereye? Yatağın altına koy. Şunlar da böyle evrak çantaları yatağın altına. Bir tane çalgısı yatağın altına. Ee, şöyle bir tablomuz var. Bu neymiş? Şöyle bir dekor bir şeysi. Aa, bir tane tavuğumuz var. Şunu şöyle alsam, şunları şöyle koysam. Ha, ikinci sığmıyor. Hı, sığdı. Tamam. Matımızı koyduk yine şuraya. Anne tavuğun yanındaki minnak küçük civcivleri de yerleştirelim. Bu ne? Suluk. Şey, sıcak su torbası. Ee, bir defter kitap daha. Bir tane daha yavru şuraya. Burası neresi acaba ya? Biz ne yapmışız? Beraber yaşayamamışız, gelmiş miyiz? Bak diplomamızı koyacak yer <laughs> vermedi bize diye yanından geri taşındık galiba. Bu ne? Hmm, posteri şuraya as. Çocukluk şeyiymiş, kaldırmışız onu. Bu ne? İçindeki çocuk, içindeki çocuk ölmemiş. Bak çocukluk şeyini aldık tekrardan. Gittik oraya koyduk diye içimizdeki çocuk ölmedi olduk. Boyayı şuraya koy. Şu şurada kalsın. Şunu at şuraya. Bir defter. Şuraya bir silgi ve tabii ki bir kalemlik. Fazla defter. Ha, bu ne? Bir tane çizmiş bir şey.
Evet. Tamam. Banyoya gidelim. En son bakarız. Olmayan şeylere. Bir tane deterjanı attım oraya. Bunu buraya koy. Sağlık çantasını at. Bunu buraya koy. Ha, şunu şuraya koy. Bunu buraya koy. Tamam, burası doldu. Şu sabun burada kalsın. Bu da böyle. Bu ne? Tarak. Evet bak, bir tane diş fırçası ve macunu var. Tek başına gelmiş buraya. Allah, tek başına gelmiş. Makyaj ürünlerini ee, dur. Şunu, bunu buraya at. Şuraya saç şeyini koyalım. Bunu böyle koy. Ee, sığmadı. Tamam. Evet. Ya. Koy. Bitirdik. Şimdi yatak odasında hatalı olanlar. Bu neymiş? Niye yanlış ki bu? Buraya mı saklayacağız bunu? Şuraya koysak. He, bak onu görmek istemiyor artık. Direkt oraya attı. Vay be, o kimmiş ki? Bakayım. He, bak herhalde erkek arkadaşı, artık onu sevmiyoruz. Gittik oraya attık, <laughs> sakladık. Çok iyi. Hikayeye bak. Arkada böyle ince ince minik hikayeler çok güzel. Bir sürü başarılar kazanıyorum. Ne diyor burada? Bu oda eskiden daha büyüktü. E tabi eşyalar fazlalaştı, artık sığamamaya başladı. Banyo ile alakalı ne diyormuş? Kız kardeşimle bu banyo için kavga ederdik. Ha. Ve nereye geldik? iki bin on üçe. Bir yıl sonra, bir yıl sonra böyle bir salonumuz var. Bir banyomuz var. Çift kişilik bir yatak odamız var. Şöyle.
Ve bir çalışma odamız var ve bir mutfağımız var. Evet. O zaman bu bölümde burada bitmiş olsun. Bakalım hikayenin şu an bu kısmında ne yapmış oluyor? Sevgilisinden ayrıldı. Tek başına yaşamaya başladı. Burada ne yapıyor? Onu da artık eşyaları yerleştirirken göreceğiz. Neler tekrardan ortaya çıkıyor, neler bir dolapların içerisinde, çekmecelerin içerisinde saklanıyor göreceğiz. Evet, güzel, eğlenceli bir oyun. Bir şeyleri böyle yerleştirirken gerçekten çok zevkli oluyor. Sakinleştirici, huzur verici bir oyun açıkçası. Eşyaları yerleştirmek de hoşuma gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve tabii ki yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yapmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda destek olmak için kanala abone olup bildirimleri de açarsanız yine çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.